Şerife. Hadi kesin Şerife.
Kesin den kesin
Efe nerede Efe?
İyi ki doğdun Ece.
fotoğraf diyorlar.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ece.
Efe nerede? Efe de baktı.
Sen nasıl yakında durdun?
İyi ki doğdun Şerife,
Yanma.
İyi ki doğdun Elif Şerife Merve.
iyi ki doğdun.
Üfle Şerife hadi. Şerife üfle.
Üfleyin hadi, hepiniz beraber üfleyin.
Hadi üçünüz beraber üfleyin.
Hadi üfleyin üfleyin.
Kim söyleyecek?
Hadi. Söndürme, söndürme Zehra bırak pastayı ya.
Kalk kalk ayağa kalkın Üfle hadi. Hadi.
Oy pastanın üstüne şey akıyor.
Pastayı da yaktınız be.
Bir şey yakacak.
Hah, bitti.
Kızım sana Fenerbahçe postası aldım bak, gördün mü?
Fenerbahçeli misin Şerife sen?
Fenerbahçe postası.
Aman dedi Aydın, doğum günü diye bir şey deme dedi orada.
Yemek. Pasta yiyeceğiz.
Bay bay.
O gel dedi bile der her cahla dedi.
Biliyor. Yeter bu kadar gördüm pastayı. Biliyoruz Osman Bey, biliyoruz.
Elif, Yapıyor Osman.
Dayı dayına bakın.
Böyle de gayrı canlandı.
Şimdi olmaz mı? Her yerde var.
Pasta da yok. Pasta yiyeceğiz.
Davet ediyoruz mu komşuları?
Elif pasta
Yok
Çok yaşa.
yiyecekler.
ya burada pek öyle kimse
Pasta.
Şerife sus be.
Çok yaşa kara böcek.
Kime çekiyorsun?
Milleti.
bize göre pek bir şey yok.
Ha?
Uşaklı ister aslında.
Efe babana bak lan.
Gelenleri.
Efe.
Gayrı bu bile sayıklar ya.
Efe. Babaya bak.
Şuralar, şuralar.
Poşetteki yengemi de çek.